Su böreğini aratmayan harika bir börek tarifim var. En kolay ve en pratiğinden her zamanki gibi. Yarım kilo kadar ıspanağım var. Bir büyük soğan. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber. Başka da hiçbir şey eklemeyeceğim. iki diş sarımsak. Baharatlar o kadardı. Şimdi sarımsağını da doğrayıp ıspanağını ilave edeceğim. Kısık ateşte olmasın ki ıspanaklar sulanmasın. Şöyle biraz alt üst edelim. Kontrollü bir şekilde orta ateşte hafif kavuralım. Çok fazla öldürmüyorum. Hemen altını kapattım. Sulanmasına izin vermiyorum. Bu yeterli. Soğumaya bırakıyorum. İç sosu için bir yumurtanın sarısını ayıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağı, bir çay bardağı süt. Çeyrek çay bardağı yağ ile tepsiyi yağlayalım. Yufkacıdan aldığım yufkayı şöyle suya batırıyorum. Süzdürüp tepsiye alıyorum. Kırışık buruşuk bir şekilde rastgele şöyle atıyorum. Tepsiye serelim. üç kat bu şekilde yapacağım. üç kat altına, üç kat da üstüne olacak şekilde böreğimizi böyle devam ettireceğiz. Hazırlamış olduğum sostan bir miktar ekliyorum.
İkincisini de yine aynı şekilde bu şekilde devam edeceğim. Hemen suda bekletmeden şöyle daldırıp çıkartıyorum. O zaman yırtılma yapmaz. Daha rahat serebilirsiniz. Bu da üçüncü kat. Şimdi yapmış olduğum iç harcını yayacağım. Bu şekilde sosunu da vereyim. Üst üste gelmemeye dikkat edin. Şöyle hamurlaşmasın. Bu şekilde yayın. Biraz şöyle serpiyorum. Daha sonra kıymalı iç harcını veriyorum. Tekrar aynı şekilde üç kat daha yapıp devam ediyorum. Aralarına yine sos serperek. Normalde üç tane alta, üç tane de üstüne yapacaktım. Benim tepsim bir boy küçük olduğu için üç tane alta, iki tane de üstüne yeter geldi. Şimdi bir yumurta sarısını kalan sosun üstüne alıp şöyle güzelce üzerine gezdireceğim. iki yüz derecede fırınım ısınıyor şimdi. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya dek pişirelim. Su böreği lezzetinde en güzel ve en kolay tarif. Deneyeceklere afiyet olsun.